Ve konuğum sevgili Profesör Doktor Ertuğrul Sabah. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam gerçekten bu felaket dolu günlerde, çok üzücü günlerde diş hekimliği camiası adına hepimiz sizden gelecek haberleri heyecanla bekliyoruz. Eminim size de zaten ulaşan çok sayıda talep vardır. Çünkü sizin biz yıllardır aslında mobil bir üniteyle tüm Türkiye'yi gönüllü hekimlerle birlikte gezdiğinizi biliyoruz. Ve bu projeniz aslında şu anda o bölgede en çok ihtiyaç duyulan projelerden bir tanesi. Dolayısıyla bunun şu andaki ayrıntılarını, mevcut süreçteki konumunu aslında öğrenmeden önce dilerseniz sizin bu projenizin geçmişiyle ilgili birazcık sizden bilgi alalım.
Evet, yani 1983'ten beri ben 76 mezunuyum Ege Üniversitesi'nden. 77 yılında yurt dışına gitmiştim. 83'te döndüm. 83'ten bu yana engelli ve ilkokuldaki çocuklarla bu proje bazında veya işte dernek gibi veya kendi başıma bir çalışıyorum ben. 2010 yılında bir dernek kurduk. Ege Ağız Diş Sağlığı Diş Hekimleri Derneği. Bir de 2001 yılında kurduk. 2010 yılında o zaman İzmir İl Özel İdaresi'nden bir otobüs aldık. İSKA'nın, İzmir Kalkınma Ajansı'nın projesinde. O günden sonra da gruplar halinde gezmeye başladık Türkiye'yi. Yani yaptığımız İzmir Valiliği ile yaptığımız protokol gereği Türkiye'nin her yerinde dolaşmaya gittik. Yani bütün engelli eğitim merkezlerini, eğitilebilir ve öğretilebilir çocukların olduğu merkezleri bir. Bir de daha başında yatılı öğretim bölge okullarını dolaşmaya başladık. Bir de o zaman işte kuş uçmaz, kervan geçmez köyler vardı. Oraya ulaşmaya. Ama köyleri kapattılar sonra. Oradan okulları çektiler.
Hı hı.
Yanlıştı bence. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı en büyük yanlışlardan biriydi. Şu ana kadar yani tahmini 200-230 merkezde çalıştık Türkiye'de. Yani biz İzmir merkezli bir derneğiz. En uzak mesafe Uludere'dir, Şırnak'tır, Hakkari'dir. Oralarda çalıştık.
Hı hı.
Tabii Batı'yı buradaki işte Uşak, Balıkesir, Çanakkale'yi saymıyorum. Onlara birkaç sefer çalıştık. Aşağı yukarı 110 bin çocuğumuzda engelli veya yatılı kötü çocuğumuzda arkadaşlarımızın emeği vardır. Yani muayenesi, ağız diş sağlığı muayenesi, eğitimi, fırçalama eğitimi, ağız diş sağlığı eğitimi, dolgu ve çekimleri vardır. 110 bin çocukta.
Hı hı.
Bunlardan bence daha önemlisi 1400 küsür stajyer bizden beraber dağlarda, ovalarda alan çalışması yapmıştır. Türkiye'de hiçbir diş hekimliği fakültesinin böyle bir alan çalışma imkanı olmadı. Çocuklar alanda çalıştılar. Bu 1400 stajyerimiz gitti engelli eğitim merkezlerinde engellilere dokundular. Şimdi Türkiye'nin her yerinde ister hastanede, ister diş hekimliği fakültelerinde, ister başka bir yerde engelli çocukların kolaylıkla tedavi edilebileceğini biliyorlar. 900 ile 1000 arası gittiğimiz yerlerde diş hekimleri, serbest diş hekimleri bize destek vermiştir.
Hı hı.
En büyük destekçimiz de onlardır. Hatta onlar diğer fakültelerdeki, etraftaki öğretim üyelerinden, akademisyenlerden çok daha fazla destek vermişler. Yani esas desteği biz onlardan gördük. Çalışmamıza devam ediyoruz. Şu anda işte bu felaket geldi.
Hı hı.
Herhalde biraz aksayacak 2-3 ay falan başka bir yere gidemeyeceğiz. Bu felaketle de ilgili işte İstanbul İzmir Diş Hekimi Odası'nı aradılar beni.
Hı hı.
Türk Diş Hekimleri Birliği'nden aradılar. Böyle bir imkan var mı diye. Var dedim, tabii ki var. İzmir Diş Hekimleri Odası bundan 5-6 gün önce İzmir Vali Yatırım Hizmeti Koordinasyon Başkanlığı'na bu otobüsün deprem bölgesinde görevlendirmesini dilekçe verdi. Hala sonucunu bekliyoruz. Biz hazırız. Biz de teknisyen arkadaşımla, bir diş hekimi arkadaşımla evveli gün gittik. Otobüsün içindeki birkaç ünitin kalibrasyonunu yaptık, bakımlarını yaptık. Biz hazırız. Gidin derlerse yani 2 saat sonra yola çıkarız.
Hı hı.
Yani önemli değil bizim için. Memnuniyetle gideriz.
Hı hı. Anladım. Şimdi hocam siz tabii ki bu konuda çok deneyimlisiniz. Dolayısıyla yani zaten sizin çalıştığınız alan da çocuklar ve engelliler. Dolayısıyla aslında yani aslında her zaman bu tedavi çok özellikli bir tedavi.
Evet. Evet.
Çok işler bir sağlık sisteminin olduğu bölgelerde bile zaman zaman sizin desteğiniz çok anlamlı ama özellikle böylesine artık sağlık sisteminin çok aksadığı, neredeyse imkansız hale geldiği diş tedavisinin bir noktada çok daha önemli. Siz sanıyorum ki bununla ilgili bir fizibilite yaptınız, değil mi? Çünkü çok geniş bir alandan bahsediyoruz. Sizin mesela planınız bu noktada nedir? Hani nasıl bir proje üzerinde şu anda çalışıyorsunuz?
Yani bir belirli program dahilinde işte 10 gün bir merkezde, 10 gün bir merkezde böyle onar gün aralıklarla bütün o yıkım olan şeylerde çalışmak. Yani bizim imkanlarımız tabii çok geniş. Yani bizim 8-10 tane şey var. 8-10 tane bizim box'ımız var. Biz yayıldığımız zaman 10 box'ı falan modern bir diş hastanesi kurabiliyoruz.
Hı hı.
Yani biz 40-50 metrekare kapalı bir alanda bir saat içinde bu merkezi faaliyete geçirebiliriz. Yani Türkiye'de birçok diş hekimliği fakültesinden daha donanımlıyız biz.
Hı hı.
Bakalım yani. Bekliyoruz. Heyecan içinde bekliyoruz.
Evet.
Gideceğiz.
Şu anda sanıyorum ki İzmir Valiliğinden bir cevap bekleniyor, değil mi?
İzmir Valiliğinden Diş Hekimleri, İzmir Diş Hekimleri Odası'nın yazdığı yazıya cevap bekliyoruz.
Hı hı. Anladım. Peki hocam.
İnşallah görev verirler.
Pardon?
İnşallah görev verirler.
Ay, umarım hocam. Şimdi zaten siz hani yıllardır bu alanda, ben de çok bundan zaten mutlulukla bahsediyorum. Çok da gurur duyuyorum. Sizin bu çalışmalarınıza katılan gönüllü hekimlerden bir tanesiydim. Ve siz yıllardan beri gönüllü diş hekimleriyle orada omuz omuza çalışıyorsunuz. Çok fazla hekim arkadaşımızın bu anlamda deneyimi var. Ama bu deneyimi yaşayamayan hekim arkadaşlarımızdan sizin ekibinize katılmak için neler istiyorsunuz? Hani mesela öğrenci arkadaşlar katılabilirler mi? Kimler katılabilirler?
Tabii. Stajyerler katılabilirler. O yerelde fakültedeki asistanlar, öğrenciler katılabilirler.
Hı hı.
Bunun için İzmir Diş Hekimleri Odası'nda irtibatta kalmaları gerekiyor.
Hı hı.
Yani tabii programı İzmir Diş Hekimleri Odası üzerinden yapacağız.
Hı hı.
Önce valilikten izin çıktığı takdirde o da bu programı yapacak. 10 gün atıyorum şeyde Malatya'da, bilmem 10 gün Kahramanmaraş'ta, 10 günde ben öyle düşünüyorum aslında.
Hı hı.
Sistemi kurup kaldıracağız. Dolaşacağız o şehirleri. Yani kaç kişiye dokunabiliriz, kaç tane engellinin dişine bakıp bilmiyorum ama yani bizce konuşlandığımız yerde günde 100 öğrenci bakabiliriz, engelli çocuk bakabiliriz.
Hı hı.
200 civarında da sağlıklı çocuk bakabiliriz yani.
Hı hı.
Bizim rakamlarımız iyi. Ama tabii bizim daha oraya gitmemiz biraz erken olabilir.
Evet, süper. Hı hı.
Çünkü bize kapalı bir yer lazım. Yani 2 konteynerlik falan bir yer lazım. İçinde suyu olan çocukların rahatla gelebileceği, üşümeyeceği, işte akarsuyu olan, elektriği olan bir yer lazım.
Hı hı.
Bu da temin etmek kolay oralarda bir yerde.
Hı hı.
Biz hazırız.
Hı hı.
Yani sizler bile destek verdiğiniz takdirde, yani serbest diş hekimleri, biz uçarız yani. Önemli değil bizim için.
Ay hocam yani biz sizin öncülüğünüzde zaten biliyorsunuz ki siz ne zaman gelin deseniz her zaman geliriz seve seve.
Bekliyoruz.
Bir de hocam şunu sormak istiyorum. Şimdi hani destek vermek isteyen hekim arkadaşlarımızın da bence buna göre bir program yapmaları gerekecektir. Sizin planınız mesela hani bu süreci kaç günlük döngüler halinde yapmak? 10 gün bir yerde kalacak ama gönüllü arkadaşlarımız mesela hani kaçar günlük bir program yapmalılar?
Evet. Şimdi arkadaşlar bence öyle bir hafta 10 gün falan gelemezler diye tahmin ediyorum. Çünkü bırakamazlar o kadar kliniklerini ama üçer gün üçer gün gelebilirler.
Hı hı. Anladım. Üçer gün olacak şekilde.
Yani İzmir Diş Hekimleri Odası bir liste hazırlar, programı hazırlar.
Hı hı. Hı hı.
Oraya müracaat ederler. Biz de konuşlandığımız ve kurduğumuz klinikte kimin ne zaman nerede çalışacağını biliriz. Yani o zaman biz gideriz, kurarız arkadaşlarımla beraber.
Hı hı. Hı hı.
3 gün 4 gün çalışırız. Gelen arkadaşlar devrederiz. Sonra oradan o klinik kalkacağı zaman toplamaya da gideriz. Başka bir şeyle konuşlanırız. Yani öyle olması lazım.
Hı hı.
Anladım hocam. O zaman bu konuyla ilgili olarak takip etmeleri gereken yer esas olarak İzmir Diş Hekimleri Odası sanıyorum ki.
İzmir Diş Hekimleri Odası. Çünkü biz kendi başımıza yapmıyoruz. Onların üzerinden yapacağız.
Hı hı.
Yani bir ihtimal böyle bir izin verilmez ise bilemiyorum tabii.
Hı hı.
Bazen belli olmaz valiliklere. Çok sıcak bakmayabilirler. Bilmiyorum. Nedenlerini de şu anda söylemek de istemiyorum ama o zaman biz reysen dernek olarak valiliğe müracaat edip aynı şeyi İzmir Valiliği ve İzmir İl Sağlık Müdürlüğü üzerinden de yapabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani o yolu da açabiliriz. Tabii bilmiyorum artık nasıl olacak bu iş.
Anladım. Ama siz bu yola bir kere artık çıktınız şu süreçte.
Biz hazırız, biz hazırız. Bize şimdi söyleseler akşam yola çıkarız.
Ay süper hocam. Bunun yanı sıra aslında ben hemen sizden İzmir'le ilgili durum hakkında da bir bilgi almak istiyorum. Sanıyorum ki deprem bölgesinden İzmir'e gelen arkadaşlarımız da çok fazlalar ve İzmir Diş Hekimleri aracılığıyla da onlara çok kucak açtığınız haberleri geliyor bizlere.
Evet. Bakıyoruz işte polikliniklerde tecrübeli veya yeni mezun arkadaşları yer olarak hazırlamaya çalışıyoruz. Bir şey ona telefon ediyoruz. İhtiyacınız var mı yok mu diye. Tahmin ediyorum İzmir 7-8 tane diş hekimini bu konuda değerlendirebilir. Ben şimdi iki tanesinin çalıştığını biliyorum İzmir'de başladığını.
Hı hı. Hı hı.
Bugün bir tanesi başladı. Geçen birisi başladı. Yani 5, 6 veya 7 diş hekimini İzmir görev verebilir. Yani iş verebilir.
Anladım.
Bilmiyorum yani inşallah olur. Polikliniklerde ihtiyaçları var. Bir ortopedist arıyor galiba. Bir de gene deneyimli muayenehanesinin tamamını kaybetmiş bir diş hekimi şu anda arkadaşlar çalışıyorlar. Vallahi biz iyiyiz yani. El veririz onlara. Hiç önemli değil.
Hı hı. Umarım.
Meslektaş dayanışmasından daha önemli bir şey yoktur.
Değil mi hocam? Yani gerçekten umarım el birliğiyle bunun üzerinden geleceğiz. Yani şu anda tabii daha çok akut bir süreç. Yani hala bölgede depremler devam ediyor. Yani orada tabii ki öncelik hani aslında bir şey üretmekten ziyade biraz daha şoku atlatmak gibi görünüyor ama tabii sıra sıra hepimize görev düşecek sanıyorum ki.
Ne olacak? Yani şoku atlatmak tabii bizim için şey çok zor değil de oradan gelen arkadaşların bu şoku atlamaları bence aylar sürer.
Yani çok zor bir süreç geçiriyorlar gerçekten.
Aylar sürer. Sen yakınlarını görüp geleceksin. İşin toprak altında, molozların arasında bu bir diş hekiminin başına gelebilecek en büyük felaket.
Maalesef öyle hocam. Umarım el birliğiyle bu zorlu günlerin de üstesinden geleceğiz. Sizlerin önderliğinde biz gideceğiz orada. Elimizden gelen şeyi yapmaya çalışacağız.
Allah gideceğiz yani, gideceğiz.
Onlar geldiklerinde biz onlara sarılacağız ama zor bir süreç ülke olarak.
3-5 gün gideceğiz tabii ki.
Yani şu anda 80-100 tane hekim kaybımız var. Diş hekimin sayısını bilmiyorum ama 80-90 tane hekim, işte ebeler, hemşireler 150 tane falan, 150 en az sağlıkçı kaybımız var. Bu feci bir rakam.
Çok.
Zaten oralara pek, yani benim Diyarbakırlı öğrencilerim vardı, bilmem işte Hataylı öğrencilerim vardı. Mezuniyetlerinden sonra gitmediler. Gidenler de çok azdı kendi memleketlerine. Öyle değil mi yani? İstanbul'da okuyan gitmiyor kolay kolay. İzmir'de okuyan gitmiyor kolay kolay. Kahramanmaraş'a bilmem Mardin'e oraya gitmiyordu. Gidenler de böyle oldu. Felaket. Bak ben gittim diyor. Yeni gelen depremden arkadaşımız var burada. Onur Keremoğlu. Bugün burada başladı Onur. Tabii nereye geldiğini bilmiyor. <laughs> Ama ben gittim diyor memleketime.
Nereden geldi arkadaşımız?
Antakya Hatay'dan geldi.
Antakya'dan.
Antakya'dan geldi.
Kendisine de çok büyük geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum buradan.
Ailesinden kayıp yok ama tabii arkadaşlarından, yeğenlerinden, tanıdıklarından kayıpları var.
Ay Allah sabır versin gerçekten. Yani çok zorlu bir süreç ve hepimiz hani derinden paylaşıyoruz ama tabii ki hani onlar kadar hissetmek mümkün değil. Bizler de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz hocam. Bu anlamda da sizi zaten takipteyiz. Ben bizzat bu konuyla ilgili gelişmeleri sizden alıp kendi hesabımdan paylaşacağım.
Tabii tabii. Ben
Onunla birlikte.
önce seni arayacağım ben. Bir ona çıkar çıkmaz arayacağım.
Vallahi hocam bekliyoruz. Çünkü hepimiz bir şeyler yapmak istiyoruz şu süreçte. Bunun için de sanıyorum sizin gibi böyle öncü hekim arkadaşlarımıza, hocalarımıza ihtiyacımız var.
İstanbul bölge sorumlusu sensin. İstanbul bölge sorumlusu sensin yani.
Tamam hocam, bende o iş.
Bölge İstanbul liderisin, onu unutma.
Tamam hocam, o iş bende. Heyecanla sizden gelecek güzel haberleri bekliyoruz.
Tamam.
Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam?
Hiçbir şey yok. Yani diş hekimlerinin de bu duyarlılığı göstermesi güzel bir şey ama zor bir iş. Başka bir meslek sahibi olsa yardım etmek daha kolay. Ama her şeyini kaybedip diş hekimine yardım etmek dünyanın en zor işlerinden biri. Biz dernek olarak elimizdeki sarf malzemesi yok bizde ama normal işte davyedir, elevatördür, bilmem aynasal preseldir vermeye hazırız arkadaşlara.
Hı hı.
Yani beşer onar takım verebiliriz. İhtiyacı olanlara gönderebiliriz hemen. Söylesinler gönderelim.
Anladım. Ay hocam, bu çağrınızı da aynı zamanda bölgedeki arkadaşlarımız eğer izleme şansı elde ederlerse ilerleyen zamanlarda eminim değerlendireceklerdir.
Tamam.
Ben çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Aradığın için çok teşekkür ederim.
Güzel haberlerinizi bekliyoruz hocam.
Sağ ol canım.